Şimdi Düğün Alayı adlı parçamız var. Hemen çalıyorum. Şimdi geçeceğim yer önemli. Sekizliklere dikkat etmemiz lazım. Buradaki sağdaki sekizlikler tempoda olması lazım. Tat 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 tat. Bir daha yapıyorum. Ve sol eldeki akor değişimlerine de dikkat. Çünkü genelde yanlış olabiliyor. Değişen yerler var. Mesela burada değişmiyor. Sekizliklerden kastım baştan aldığımız tempoya göre bir tempo belirlemeniz gerekiyor. Yani sekizliklerini aldığınız tempodan daha hızlı veya daha yavaş çalacağız. Aynı tempoda devam etmemiz gerekiyor.